Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Geçtiğimiz haftalarda İtalya'ya giden Handeerçel ile Hakan Sabancı konserine gitmiş ve ilk kez birlikte fotoğrafını yayınlamışlardı. Hala tatilde devam eden Handeerçel bu sefer bikinili pozlarıyla objektiflere karşına geçti güzel oyuncumuz. Çekildiği bikinili pozlarının 30 milyon takipçi Instagram hesabında yayınlayan Handeerçel sevenleri tarafından 1 milyon beğeni ve 7000 üzerinde yorum aldı. Hande Erçel'in düzgün fiziğini takipçilerinden kusursuz, nefes kesiyorsunuz, güzelliğe yaşamam gereken aşk yaşıyorsun gibi yorumları geldi güzel oyuncumuza. İşte Hande Erçel'in bikinili pozlarını sizlere sunmakta devam ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.